Ne arıyorsun burada?
Seninle bir işim yok. Aylin'i göreceğim.
Sen elini kolunu sallayarak buraya gireceğini mi sanıyorsun?
İstediğim yere, istediğim zaman gelir, istediğimi de alırım.
İçeri giremezsin ve Aylin'den uzak duracaksın. Anladın mı beni?
Aa, Sinan, Ali, ne yapıyorsunuz siz?
Arabada düşürmüşsün.
Teşekkür ederim.
Seninle konuşmak istiyorum. Benimle arabaya gelir misin?
Hayır. Gelemez.
Sen artık çok olmaya başladın. Sabrımı taşırıyorsun.
Sinan!
Yeter artık.
Sinan ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun?
Seninle konuşacaklarım var dedim. Gel benimle.
Seni geberteceğim.
Aa, durun! Ne yapıyorsunuz siz?
Gel benimle.
Aa, Ali! Sinan! Hayır, yapma! Aa, hayır! Ali yapma! Kavga etmeyin! Ne yapıyorsunuz siz? Ali! Ali! Yapmayın! Ali! Ali kavga etmeyin!
Sen karışma Aylin!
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 Aylin beni duyuyor musun?
Aylin! Aylin aç gözlerini lütfen aç.
Dokunma ona!
Dokunma alacaksın. Dokunma alacaksın.
Her şey senin yüzünden oldu.
Zaten her şey senin yüzünden oldu.
Aylin.
Aylin!
Sana bir şey olmasına izin vermem. Dayan. Biraz daha dayan, lütfen. Bak, bak ben yanındayım. Seni kurtaracağım. Duydun mu beni? Ben yanındayken hiç korkma, tamam mı?
Seni ben buldum. Artık benimsin.
Ezo. Ne olur dayan.
Abi hastanedeyim şu an. Evet. Verdim hocaya. Bekliyorum. Sen ne zaman geleceksin?
Aylin nerede?
Giremezsiniz beyefendi. Bir dakika lütfen beyefendi, giremez.
Karım nerede?
Ender! Sakin olmaya çalış lütfen. Böyle davranarak işimizi zorlaştırıyorsun.
Sakin mi? Nasıl sakin olacağım be? Bebeğim nasıl? Cevap ver bana. Cevap ver bana.
Bebek mi?
Cevap ver bana Yasemin. Bebeğim nasıl dedim.
Allah kahretsin.
Konuş diyorum sana. Konuşsana Yasemin.
Şimdilik iyi ama
Aması ne? Ne biçim doktorsun sen be?
Aylin bebeğini her an kaybedebilir Ender. Çok üzgünüm. Gerçekten. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bundan sonra çok dikkatli olmak ve her şeye hazırlıklı olmak zorundayız.
Lanet olsun. Oh Allah'ım.
Ender, üzgünüm.
Onu kaybedemem. Şimdi olmaz.
Yaşamalı. Bebeğim yaşamalı. Onu kaybedemem. Onu kaybedemem. Bebeğim yaşamalı.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Ben böyle olsun istemedim.
Ben de.
Benim yüzümden. Başına kötü bir şey gelirse ben kendimi asla affetmem.
Senin değil. İkimizin yüzünden.
Keşke elimden bir şey gelebilse. Keşke.
Allah kahretsin. Bir şey yapamadan oturuyoruz böyle. Bebeği de tehlikedeymiş.
Bebek mi? Of. Allah benim cezamı versin. Allah kahretsin.